Konferans Ligi'ni lider bitiriyoruz. 4 tane saplayıp geçiyoruz Spartak Trnava'ya. Oh be, Ludogorets'te Nordsjælland'a tıkladı. İşte böyle arkadaşlar ya, Fenerbahçe bu. Nerede oynarsa oynasın her yere koyar. O değil de Ferdi sen nesin be kardeşim? Sen sol bek misin, sol kanat mısın, forvet misin? Asist yapıyor, gol atıyor. Her şey yapıyor. Bu çocuk nasıl bir şey ya? Bildiğin makine makine. Evet, FBM yine penaltı şovunu yaptı. Tadic'in yanında yine penaltı yazdı. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Ulan köy liginde zar zor çıkamıyordu az daha da. He he gelmiş koymuş her yerde koyarmış. Ulan sen kimsin ya? Adamlar o kadar kötü ki yani ona dua et. İyi bir takım olsaydı patates ederlerdi la bunu. Yani biz bile düşün, bizim gibi bir takım bile Avrupa Ligi'ne düştü. Gelmiş burada Spartak Trnava'ya 4 attı diye hava yapıyor. Yani ülke puanı kazandırdı. Ben o açıdan bakıyorum. Yoksa bu Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi'nde falan bunu tokatlarlardı. İki konferansa gitmiş. Dişine göre rakiplerle 4 atıyor, 5 atıyor. Bazen 6 yiyor. Lan siz ne anlarsınız ya? Biri Şampiyonlar Ligi'nde patates olmuş. Birisi hiçbir lige gidemiyor. Gelmiş burada lago logo yapıyorlar. Oho, ulan Beşiktaş nerede la bu arada? Nerede olsun işte, o da konferansta şov yapıyor ama işte tersten.